Evet, bugün Bioderma'da en sevilen ürünler. Mükemmelin mükü, mük ürünler. Mük ürün deyince elimi ilk başta Bioderma Sensibio H2O'ya atmak istiyorum. Çünkü dünyaca çok ünlü bir temizleme suyudur. Boyu 850 milim, temizleme gerektirmez. Makyaj temizlemede harika bir üründür. Bunu özel tavsiye ederim birincisi. İkincisi vücut lekelerinde, özellikle kararmalarda Pigmentio Sensitive Areas Krem. Hatta bu leke serisinde temizleyici köpüğüyle beraber kullanılmasını tavsiye ederim. En hızlı giden ürünlerden. Yine gül hastalığında rosacea deriz. AR yazan, utanmaktan, arlanmaktan aklınıza gelsin. Kızarık ciltler için gül hastalığına verilebilen kremi. Yağlı pullanma, işte kaş dibinde, burun kenarında pullanma olanlar için DS seboreik dermatit için krem. En çok satan ürünlerden biri. Yine çok hassas ciltler için harika bir temizleme jeli, bilmeyen yoktur. Sensibio Jel Mousse. Karma ciltler için yine yağlı ve akneli ciltler için Sebium Jel Mousse. En çok satan, en profesyonel ürünler. Bir de Bioderma'nın temizlemeleri 500 milimdir. Diğer markalarda hep 400-200 çalışır. Bioderma ise fark ettiyseniz 500 milim çalışır. Yine en hit ürünlerden biri tabii ki kahramanı Atoderm. Hatta şu anda kalmadı bile. Atoderm krem kurulukta. Bunun şu anda jeli var. Ama kaşıntılı kurulukta da Intensive Balm. Tekrar ediyorum, Atoderm krem kurulukta ama kaşıntılı kurulukta Atoderm Intensive Balm. Ayrıca da muhteşem 100 milimlik göz çevresi kremini de önemli tavsiye ederim. Yine çok hızlı satan yağlı egzamada, yani kafanızı kaşıntı, pullanma ve sivilcede kullanabileceğiniz DS şampuan. Bir de deterjan içermeyen günlük şampuanı. Bu haftada 2. Bu her gün kullanılabilir. Su gibidir, çok akışkandır. Az kullanmanızı tavsiye ederim ama eşsiz bir üründür. Yıllardır bunda kemik müşterisi var. Bırakmaz kullananlar. Matrisium zaten efsane. Cilt yenileme, bakım, onarım, doku yenileme anlamında bir aylık bir kür. Yaza girerken, kışa girerken kullanması tavsiye ederim. Çok kuru ciltler için çok uygun fiyatlı, hatta 329,50'ymiş fiyatı. Atoderm Nutritive'i tavsiye ederim. Tabii ki bu Atoderm serisinde temizleme jellerini duş esnasında ve yüz yıkamak için ve aynı zamanda temizleme yağlarını suyla buluştuğunda köpüğe dönüşen yağlarını da unutmamak gerekiyor. Daha bir sürü bir sürü ürünler var ama ne yazık ki fırsat olmuyor çekmeye. Sebium Kerato, bunu da geçmeyeyim. Akne izlerinde, sivilcede, siyah noktada kullanabileceğiniz bir ürün. Pore Refiner, gözenek sıkılaştırıcı bir ürün. Daha fazla vakit olmadığı için çekemiyorum. Güneş ürünleri de kalmadı. Gelince tekrar sizi bilgilendireceğim. Saygılarımla, hoşçakalın.